İnsan hakları, her bireyin doğuştan sahip olduğu temel haklardır ve devletin veya diğer kişilerin müdahale etme yetkisi olmayan haklardır. İnsan hakları evrensel, eşitlikçi ve bizatihi insan olunduğu için herkesin sahip olduğu haklardır. Bazı temel insan hakları şunlardır. birinci. Yaşam hakkı. Her bireyin tehlike ve kısıtlamalardan korunarak güvende olma hakkıdır. ikinci. Özgürlük ve güvenlik hakkı. İnsanların keyfi olarak tutuklanmaması, gözaltında tutulmaması ve özgürlüklerine kısıtlama getirilmeden yaşama hakkıdır. üç. İşkenceye karşı korunma hakkı. İnsanların fiziksel veya psikolojik işkence veya kötü muameleye maruz kalmaması hakkıdır. dört. Düşünce, vicdan ve ifade özgürlüğü. İnsanların düşünce ve fikirlerini ifade etme, din ve vicdan özgürlüğüne sahip olmaları hakkıdır. beş. Eşitlik ve ayrımcılık yasağı. Her bireyin dini, etnik kökeni, cinsiyeti, yaşı veya diğer herhangi bir nedenle ayrımcılığa uğramama hakkıdır. altı. Adil yargılanma hakkı. İnsanların suçlu olduğu iddiasıyla yargılanma sürecinde adil bir şekilde işlem görmeleri hakkıdır. yedi. İnsanların mahremiyetleri ve aile hayatlarına saygı gösterilmesi hakkıdır. sekiz. Eğitim hakkı. Her bireyin eğitim alma hakkı ve eşit eğitim fırsatlarına sahip olma hakkıdır. dokuz. İş, sendika ve maaş hakkı. İnsanların adil ve eşit iş fırsatlarına, sendikaya üye olabilme hakkına ve adil maaş almaya haklarıdır. on. Sağlık hakkı. Her bireyin sağlıklı bir yaşama hakkı ve sağlık hizmetlerine erişim hakkıdır. Bu sadece birkaç örnek olup, daha pek çok insan hakkı bulunmaktadır. İnsan hakları, demokratik bir toplumun temelini oluşturarak insan onuru, özgürlük ve adaleti sağlamayı amaçlar. Lütfen kanalımıza üye olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Unutmayın, bilmekte fayda var.